Elimde iki bin on dokuz yılında Anadoluya Özgü Kuşlar serisi için basılmış olan paralardan Orman Toygarı için basılan hatıra paraları görüyorsunuz. E, iki bin on dokuz yılında Anadolu Özgü Kuşlar serisi iki seri olarak basıldı. A serisi ve B serisi olarak. E, yukarıdaki gördüğünüz A serisi, alttaki B serisine ait birer para. E, tamamen aynı kuşlar var iki seride de, sadece metalleri farklı. E, üst, yukarıda gördüğünüz A serisinin dışı sarı, içi, pardon, dışı beyaz, içi sarı. Alttaki B serisinin dışı sarı, içi beyaz. E, metallerine bakacak olursak beyaz olan kısımların yüzde on beş nikel, yüzde yetmiş beş bakır, yüzde on çinkodan oluştuğunu görüyoruz. E, sarı olan tarafsa yüzde dört nikel, yüzde seksen bir bakır, yüzde on beş çinko olarak basılmış. E, paraların çapı yirmi sekiz milimetre, ağırlığı on nokta iki gram. Kenarları tırtıklı olarak basılmış bu paralar. Arka yüzüne de biraz bakalım. Bir kuruş olarak basılmış. E, nominal değeri bir kuruş olarak basılan paralar bunlar. iki bin on dokuz yazısını görüyorsunuz ve Darphane'nin logosu var. E, şimdi orman toygarını biraz anlatayım size. Orman toygarı nedir? E, nerelerde görünür? Orman toygarı on üç, on üç buçuk, on beş santim civarında, e, ağaçlarda, fundalıklarda, açık orman alanlarında, zaten adı da oradan geliyor, yani ormanlarda bulunan bir kuş türü. E, kanatları geniş, kuyrukları da kısa. E, şöyle, yani buradan hani üzerindeki resimden de az çok görüyorsunuz zaten. Bir defada da altı yumurta bırakıyor. E, Türkiye'de nerelerde görünüyor? Yani aslında birçok yerde görünüyor. E, seyrek ağaçlı arazilerde, orman kenarlarında, meralarda, tarımsal alanlarda, yaylalarda görünüyor. Güneydoğu Anadolu'daki habitatın uygun olmadığı bazı yerler dışında her yerde görüyor, görünüyor genelde. Üremek için orman kenar, kenarlarını ya da ağaçlıklı bölgeleri seçiyorlar bu kuşlar. Ee, Karadeniz'deki birçok yerde, Karadeniz'de birçok yerde bu kuş görülebiliyor. Ankara'da Kızılcahamam Beypazarı'nda e, gözlemlenebiliyor. Kaz Dağları'nın yüksek yerlerinde üredikleri gözlemlenmiş. Marmara'da da bütün yıl boyunca gözlemlenebilen, e, sık görülen kuşlardan bir tanesi. Anadoluya Özgü Kuşlar serisindeki orman toygarı için basılmış olan hatıra paramız bu şekilde. E, diğer videoları yan taraftaki video linklerine tıklayarak izleyebilirsiniz.